Reis. Reis. Üf neyse. Ha ne? Kulağımda kulaklık. Bir dakika. Ha, ne diyordun? Ne dedi bu?
Hello guys, any mics?
Hello.
Hello.
Yo.
Oo.
No.
Selamünaleyküm guys. How you doing today?
I'm doing fine. What about you?
I like him.
Evet. Karşının da e, o abi karşının çok toxic bir kompu var. Ben rotasyon oynuyorum. Arkadaşlar, herkes hakkını helal edecekse eğer bu bağlamda. Şöyle monitimizi ayarlayalım. Okey. Bunu ayarladık. Belki birazdan bir Red Bull alırım. E gençler, siz ne yapıyorsunuz? Keyfiniz yerinde mi? Oğlum erikler niye böyle oldu ya?
Come on. Yeah.
Güzel erik
Oh my god.
Can you smoke as well?
yiyemiyoruz iki haftadır. Ne oldu? Ben tarımdan anlamam da. Ne ayak bu şu an?
On site,
Ha?
I'm there.
on your left, I think.
Öyle.
On your left.
On site, yeah.
Ne oluyor lan? Biri site'ın içinde mi?
seventy-eight Phoenix.
Bir düşman kaldı.
Last elbow, elbow.
Go close elbow, go close elbow.
It's like, it's like,
Oo, buradaymış komple.
Uh,
Nice! Well played.
Oğlum bu ara niye düzgün erik yiyemiyoruz ya?
Wait, a coupon?
Ayıktınız mı onu? Bütün erikler sarı sarı oldu ya. Yeşil erikten bahsediyorum. Sarı sarı ve böyle yumuşacık tatlı oldu yani.
Give me the classic. Wait, no.
Neden böyle oldu? Ay çok güzel ya bu Spectre.
Yes, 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 yes.
Ne güzel.
Thank you.
Ay çok güzel.
I don't think the three do.
Çok güzel Spectre ya. Baksana. Yok biz kendi bahçemizden yüz on numara. Abi helal olsun. Ben herhalde Karakoçanlıyım aslında. Benim de öyle şeyler yapabiliyor olmam lazım ama ve lakin ne yazık ki hiç ilgim yok. İyi boy Spectre. I think it's a.
There is um
uh, the Yoru is belong from my cam.
There's one long.
But he could T P back to A, so it probably is A.
Yeah, could be.
there is no one peeking either. There is a steps here, but that's all.
Oğlum ya C S ikide S O C'de ayarı çok güzel oluyor klavyenin. Arkadaşlar
Second O B long. B long one, took T P.
I took took T P.
chatte rica ediyorum, tartışmalı konular konuşmayalım.
Could be fake, but.
Coming out, hey, coming out, hey.
Keyiflenelim biraz. Key- keyfimizi kaçırmayalım.
I'm baiting for you.
Problem yok, her şey yolunda.
I pick, I take that. Oh, bro.
He took my Spectre.
I
Took your Spectre ha.
training shield, bro.
Hadi hadi hadi.
Oo, Ares'i varmış. Hangi mal verdiyse buna. Oğlum üç kişi nasıl A'yı tutamadılar ya ekolara karşı? Önce benim. Benim doğum günümü biliyor musunuz siz? Benim doğum günüm ne, yazın bakayım. Biliyor musunuz mu?
Hızlı hızlı.
H P. Nice. Oh be kardeşim, nihayet ya. Nice.
Oo, ben gider diye bana bir Phantom Vandal bir şey lazım. Alayım şöyle. Bu Vandal da güzel ha. yirmi bir Ağustos. Helal, aferin, biliyorsunuz. Biliyorsunuz, tamam anlaştık. Benim doğum günüm C S G O'nun çıkış günüyle aynı, biliyor muydunuz bunu?
Right here.
C S G O da yirmi bir Ağustos iki bin on ikide çıktı.
If you have.
Ya abi Üni'ye geçeceğim, yardım. Sen bana yardım reis. Ben de Üni'ye gitmediğim için bilmiyorum ki. Ben de açık öğretim okuyorum açıkçası. Onu da tam okumuyorum yani. Atmazlar değil mi beni, kovmazlar. Ben her sene parasını ödüyorum okulun. Sadece şey yapmıyorum. Dersleri almıyorum. Peki. One showers.
Need to watch it. Watch it.
Bu ne lan?
Dikkat. Hadi hadi hadi. Yerde. Ben kaçar. Yavaş. Ultim hazır. Hadi hadi hadi.
Go short.
Onun içinde. Amına koydum, korktum, çok korktum.
Short. I'm holding.
<laughs> Bizimki arkadan sıkınca çok korktum. Ses yapalım da irrite olsun. Sazı değildir değil mi? Nice. Ya ben bir Phantom istiyorum açıkçası agalar. Helal edin, bugün biraz Phantom oynayasım var ya. kırk dakikaya mı geliyor? Oğlum ben bilmiyorum bunu. Siz ciddi misiniz? Bu gece on ikide. Gece üçte. Yarın gece. Allah Allah.
It's B guys.
Pekala. Ala ala. Bir şey diyeceğim. Evet ya, adamlar full B'ler muhtemelen. Ama dönme sesini aldılar. Belki buraya T P atabilirler. Bak Yorumoru da öldü. Buraya T P atacaklar bence. Long'daki tayfa.
Right now, you're not gonna clear it for me, bro?
Bence buraya T P atacaklar. Ben de onları vuracağım şimdi.
Bir düşman kaldı.
Yok oğlum, T P'ye kalmadı. Takım sinirlendi. İçlerinden geçtiler çocukların.
Let me see.
Oğlum bu ne ya böyle bütün yabancı yayıncı, YouTube'cu tayfanın sürekli pedofili haberleri çıkıyor. Ben çok yoruldum. Bu Amerikalılar ne iğrenç adamlar lan. Niye böyleler bu çocuklar? Oğlum ne mister Beast'in tayfasındaki heriflerin falan böyle herkesin bir bokları çıkmaya başladı. Bu Amerikalılar ne iğrenç bir topluluk lan böyle. Zaten bir şey diyeyim mi? Ben liseye kadar Amerika böyle hayranıydım falan. Hep gitmek, orada yaşamak istiyordum. Amerika hayranlığınız Amerika'ya gidip görene kadar oluyor. En azından Kaliforniya için öyle. Gerçekten öyle.
Hızlı hızlı. Ben kaçar.
Nice.
Ne oldu lan? Bu nasıl salak bir killdi? Adamlar nasıl öldüler oğlum bana? Ölmek istemeleri lazım yani o şekilde ölmek için.
Sake, he's in mid. Is it fucking lamps?
Too short.
Kırdım mı? Kıramadım.
Yerleştirildi.
Kıramadık Wingman'i.
Hızlı hızlı. Bu üç. Bir düşman kaldı. Çekilin yoldan. Hadi hadi hadi.
Nice.
Ah, it's okay.
İyi attık ha Brim'e. <laughs> Nerede okudun liseyi? Vallahi ben e, lise değiştirdim iki kere man. Bir şeyde okudum. E, Amerikan kültürde okudum, bir de Uğur okullarında okudum. Oğlum evet, mister Beast'in tayfada inanılmaz olaylar çıkmış yani. Ben anlamadım bir türlü ne ayaklar. Oğlum kafa gitmiş gerçekten bu arada. Bir tane kafa atmışım, bir tane de body atmışım.
Hadi hadi hadi.
Kafa nasıl öldürmemiş ya adamı bu arada? yüz on altı vurmuş herhalde, duvardan at. Ana hesap mı? He. Ben sen bu sezon hiç oynamadım ki oğlum. C S ikinin aim geliştirme videosunu yapıyorum diye her gün C S oynayıp kayıt alıyorum.
Ben kaçar.
Mostly. Çok özür dilerim, vuramıyordum adamı. Bir an panikledim agalar. Nice nice nice.
Spike yerleştirildi.
One more. Um, seems.
Çekilin yoldan. Gözlerini kapat.
Dream short.
Ne görecekler?
I'm all in.
Hızlı hızlı.
Nice.
Ben kaçar.
Good job.
Nice. Neyse bu çocuk alsın. Öyle işte. Yoru anlık uçtu, evet ben de anlamadım. Ya arkadaşlar e, Güldür Beni yapacağım da muhtemelen Ağustos'un sonuna doğru yaparım.
Büyük annem benim.
Ben bu remake'ine headshot atmışım, duvardan atmışım. Aa, yeni H U D'da duvardan vurmaları göstermiyor.
I might stack A with me with these guys because they keep losing A easy.
Muhtemelen bu arada oyun B.
And I could nade long on timing if you play.
Neon T P ne? T P name ne?
If you
Type name. Ha, ismimi soruyor. Lan ne lan? Üçte bak. üç altı gidiyorsun. Mal. Otur bir şeyler öğren. Amerikan kültüründe ne yapıyor? Ya bir şey yapmıyorlar ya. Ee, şu an özel liselere falan para vermeye asla değmez bence.
um no no teammates play one multi.
Hem pahalı hem bir şey değişmiyor yani. B'de üç, B'de dört yüz oğlum, adamlar ayıkacaklar yani. T P'ye gö- şeye Hookah'ya göstersinler, direkt çıkacağım, vuracağım. Allah Allah. Bu kadar inatla dönmemeleri çok tuhaf ama. Dönüyorlar. Oo.
Fake, fake, fake.
Reyna'nın burada durması lazım. Aga ya. Abi kill için mi oynuyorsun, kazanmak için mi? Vallahi e, şu an C S videosu yapıyor olduğum için Valorant'ta win ve lose almayı o kadar da ciddiye alamıyorum. Açık konuşayım. Önemseyemiyorum yani. Niye bilmiyorum ya. O kadar C S oynadıktan sonra...
T P, they're going charge.
One T P.
What you do?
Towers one.
Two, two. Don't T P, Leona's coming.
Son on saniye.
Planting, planting, come. Let Clove go, let Clove go. Wait.
Spike yerleştirildi.
One close short.
Ah, it's okay.
Nice one guys, nice one. Good shit. Oğlum gel, C S Valo'ya göre çok daha zor tabii ki de. C S mekanik olarak daha zor. Valorant biraz daha stratejik olarak zor açıkçası. Yani e, mekanik olarak C S'nin zorluğunu işte o bahsettiğim klavye özelliği bayağı bir azaltıyor. Neyse force'lamayayım, gerek yok.
Our team attempted the hardest challenge in
Ne oluyor lan? Yeni ajan öncü mü? Bilmiyorum arkadaşlar. Yeni ajanla ilgili hiçbir fikrim yok.
Yük kalmadı.
Ne oldu ya? Benim niye oyunum sürekli altı alıyor, bir şey yapıyor? Hiçbir şey anlamadım. Bence bu adamlar pushlamaz arkadaşlar. Bu adamlar çok korkaklar. Saldırıda bile bu kadar korkak oynayan bir rakip.
I think we need to try and get me into lamps, then I can do stuff.
Yeah, we could try. I have no abilities though.
Let's go back B then maybe after taking off.
One close short. I think he's gonna push.
Can you make And then we, we'll probably be able to get B.
Muhtemelen pushlar bu. Right.
One's close, he might make a misplay.
Don't pick, don't pick.
I'll be close though.
Brim dinked, one left side close.
Let's walk up now.
There are two in here. Nice shot. Deadlock and Brim are on A. Hadi oğlum onu da vur lan. Hadi vur onu da. Aferin oğlum sana, aferin.
On the deck, uh, hookah, hookah.
Alright. Nice, nice. Oğlum ne kadar güzel bir round aldık. Round'un aptallığına bak. Ama silah çıkaramadık. Olsun. Çok güzel round oldu. Güzel, güzel. Güzel. Brim'e de headshot vurduk. Ama biz vurmadık, öldürmedik değil mi? Evet.
Lucky O P.
Senin mouse'un rengi hiçbir yerde yok. Vallahi ben bu mouse ilk çıktığında direkt Raid'den siparişi bastım. Bu arada Raid'de indirim kodumuz var arkadaşlar. Neydi? Ee, neydi ya, hatırlamıyorum. Dur. Bakacağım. elli lira ama. Oğlum ben de neyimi koymuşlar merak ettim. Şu maç bitsin de şu scrimlerin videoya bakak ya. Dopamin detoks önerir misin? Yapacak e, büllük varsa öneririm abi. Gerçekten zor çünkü. Gerçekten insanın kendine hakim olması çok zor.
Brim likes to...
iki bin yirmi dört gibi bir yılda yani. Oo, helal olsun.
Brim likes to play in uh, Sheffield.
Gözlerini kapatalım.
Lamps clear.
Yeah, clear.
Nice shot man. Aferin oğluma. Güncelleme nasıl olmuş sence? Vallahi fena değil. Fena değil. Ya gerçekten hel elliymiş. Hel elli, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hel elliydi galiba. Evet. Hel elli. elli lira indirim ama yani haberiniz olsun. Öyle çok büyük bir indirim değil. Ee, o Reyna bizi geçmiş. M V P'mizi alıyor elimizden. Hayırdır arkadaşlar?
Hayırdır?
Hadi hadi hadi.
Teknolojiye maruz kalmak zorunda olduğum bir yılı dumarla... Abi evet ya.
Hızlı.
Yani Instagram, TikTok bunlar gerçekten akıl sağlığınızı kötü etkiliyor. Ama tüketmeden de yapamıyor insan yani. Benim en büyük sıkıntım şu. Dur birazdan anlatacağım size oradaki olayı.
Deadlock A.
Hadi hadi hadi.
What's your wall day at
Can I flash go?
Dikkat, ben kaçar.
Hey, you guys go, I made noise. Let's go.
Yok mu ya burada?
You can take, you can take.
I made fake, I made fake already.
Gerçekten de yok, inanılmaz.
Flank brim. Oh, you're.
Ben sağda olur diye düşünüyordum.
Yeah.
Oh, I already made fake, guys.
Just go, just go then. Come.
Abi ben nasıl ses verdim arkadaş?
Oh, noise. Just, just walk in maybe. Stop making noise.
I'm gonna open cam soon. I'm gonna open cam now.
Brim smoked off A.
That was, that was you, Nia.
They know.
That was you.
They know.
Go.
Ya çok salak bir şekilde ses verdim ya.
On here.
Cubby.
I'm one, I'm one.
Brim coming from city. A is about to be clear.
Ben kaçar.
Let me see, let me see.
<laughs> Brim city.
Fuck off.
Nice. Last is gonna be city as well, I guess. Watch out.
Could be elbow. Could be elbow.
Yoru anamıza söver mi acaba? Could be. Watch out. <laughs> City nice.
Yep.
Oğlum Yoru o kadar ayar olmuştur ki şu an.
Yeah, one here.
Ay.
Bu işi mal birikti.
Ay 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 ay.
Ben kaçar.
Çok ayar edici ama. Abi dopamin detoksu şöyle bir şey.
Hadi hadi.
Ee, normalde insan dopamin diye bir hormon için yaşıyor, tamam mı? Sana e, yaşama arzusunu veren şey de bir nevi o.
I can play if you want. Okay.
Hayatın her alanı, hayattaki her şey e, sana bir ödül kazanma hissi vermek üstüne aslında kurulu ya.
I'm gonna go showers.
İşte e, izlediğin bir komedi filmi, dinlediğin bir müzik, oynadığın oyun, yediğin yemek. Her şey seni mutlu etmek, memnun etmek üstüne kurulu. Dopamin de o memnuniyeti sana hissettiren hormon.
I'm gonna nade to the left and we go, yeah?
Ama insan doğasında bu
Flash.
Maybe?
kadar kolay dopamin e, elde etmeye
Okay.
They did not walk showers. I can't.
alışkın değil normalde. Yani bunun için yaratılmamışız. Instagram, TikTok bilmem ne şu bu bayağı bir psikolojimizi bozuyor aslında o yüzden.
That looks it. Flank
I'm stunned, I'm stunned. Help me.
Ee, hak etmediğimiz bir...
We move to the right and I can't.
Bir saniye arkadaşlar, susun iki saniye.
Bomba dostum yolda.
I look showers.
One top, one.
Allah senin belanı vermeye.
Hızlı.
Çok korktum.
What?
Nice one. One is gonna be C T now.
Oh, I'm so dumb.
Last flank, last flank. Either short or showers.
Alright.
Oh my bad, I'm so dumb.
I plant for C T, okay?
Alright.
I have to be being.
Bu yanlış info verdi ha.
They've got past you.
Belong.
I'm checking C T from here. You see there?
No, no, no. My team.
Nice guys. Good shit guys. Good shit.
Kendin kaşın.
Aferin oğlum size. Ellerinize sağlık. Ee, işte aslında bizim böyle Reels kaydırmalarımız, bilmemlerimiz falan. Düşünsene bak. Yıllar önce, asırlar önce senin ataların gidip avlanarak böyle karnı acıkıyor.
Unlucky mate.
Gidip boğayla böyle dövüşüyor. Boğayı öldürüp onu yiyor ve o şekilde adam dopamin salgılıyor. Sonra gidiyor mağarasında arı, arı gel gidiyor eşiyle elleşiyor falan böyle. Bu şekilde dopamin salgılarken sen parmağınla böyle kaydıra kaydıra dopamin salgılamaya alışıyorsun. Bu da psikolojini bozuyor. Anladın mı? Sana iyi gelmiyor aslında. Yavaş yavaş bunalıma e, gidiyorsun. Aslında sana yine dopamin salgılatan ama o kadar da kolay olmayan şeyleri yapasın gelmiyor. Ders çalışmak, yemek yapmak, kendi yaptığın yemeği yemek, işte işini yapmak,
Leaving me.
Playing backside, yeah.
Back at the back.
işe gitmek falan filan. Ya çekin be.
Phoenix is here, flash.
Uh,
Holy.
Nice one. Good shit guys.
it's okay, yeah.
Oğlum Q'muzu yiyip çocuğun bombasına oturmuşlar.
Ben kaçar.
Harika oldu.
Are you blocking me, bro?
One C T.
Ben kaçar.
Oo. Nice. Yoru's gonna T P C T. Nice. Good shit guys.
Nice.
Ee, o yüzden o- olay şu.
I scared him so hard.
Dopamin çok yazık oldu.
I, I just I just need one person.
Çok çok yazık oldu. Çok. O deadlock'u vurun oluşum.
Wait, wait.
At least, there are three here now.
Go.
Brim, Deadlock and Yoru. You wanna get in?
Hadi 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 kestirmeden.
It's all go around.
Yük kalmadı.
Allah Allah.
One flank.
Backside. Brim backside.
One C T. Brim rotating from C T. Oğlum herif almıyor lan ultisini. Manyak mı lan bu? Alsana lan ultini gelip. Two C T. Two coming from C T. One is flanking. From...
One here, one here, I saw.
Yeah. Yeah, yeah.
He's gonna go long.
It's Gekko, I guess. Yok abi delirmiş. Aa, last C T. Aa.
G G, guys.
Nice.
Terto agalar terto.
Saldıranlar kazandı.
Ya şunu bir merak ettim ya.
Neyse iyi oldu. Onlara
Bir hafta sonra ne hissettin? Abi her şey çok keyifli geliyordu. Oturup kendi videolarımı kendim editlemeye falan başladım, öyle söyleyeyim sana. İyi geliyor dopamin detoksu ama kolay bir şey değil. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Her şey için çok sağ olun. Yarın çarı Immo iki yaparız. Sonraki günde Immo üç yaparız. Haydin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Teşekkür ederim her şey için.